Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Dyson V8 cihazının yer temizlik başlığının nasıl temizleneceğini anlatacağım. Eğer dönmenizde bir sıkıntı varsa başlığın dönmesinde ya da tamamen durmuş durumdaysa başlığı kendiniz temizleyeceksiniz arkadaşlar. Bunun için garantiye götürmeye gerek olmayan bir işlem. Çok kolay. Elinizde bir bozuk parayla başlığımızın bu bölümünü açacağız. Daha sonra şu şekilde çekiyoruz. Bunun dönmesine engel olan arkadaşlar, şurada da görebileceğiniz gibi bakın ince bir tutamakla alabileceğiniz pislikler mevcut. Bu dönüşü yavaşlatıyor. Bir süre sonra da tamamen durduruyor. Bunu yaptığınız halde yine çalışmadığı takdirde şuranın içerisinde motor var arkadaşlar. Bu motor bu başlığı döndürerek bunun dönmesini sağlıyor. Bunun tadilat görmesi gerekir. Ama genellikle toz birikmesi olacak. Çünkü yani ayda bir kere toz birikir. Kapağın montajında da bakın burası kesik düz bölüm. Burası da düz bölüm. Düz bölüm sola gelecek şekilde yapıp bastırarak şu şekilde itekliyorsunuz. Son bir çevirme işlemi yaptığınız zaman oturmuş oluyor. Dönüşü rahatlıyor arkadaşlar. Yer temizlik başlığı temizlenmesi bu şekilde yapılıyor. Videomu takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.